Gençler merhaba. Bugün size on ikinci sınıfın ilk ünitesi olan kimya ve elektrik konusunu anlatacağım. Şimdi kimya ve elektrik konusunda neler mevcut? Öncelikle onlarla alakalı bir bakalım. Ee, indirgenme, yükseltgenme tepkimeleri, yani redoks dediğimiz tepkimeleri ilk önce ele alacağız. Yani elektrik akımı dediğimiz olay nasıl gerçekleşiyor? Bununla alakalı mevzulardan bahsedeceğiz. Elektrotlar ve elektrokimyasal hücreler dediğimiz kısım, elektrot e, potansiyelleri dediğimiz mevzulardan, daha sonra kimyasallardan elektrik üretimi nasıl meydana geliyor? Beşinci kısımda elektroliz ve en son korozyon dediğimiz meseleden bahsetmiş olacağız. Bu kısımları tek tek inceleyelim. Öncelikle şunu söyleyelim. Organik kimya dediğimiz kısımda e, belirli konuların kalkmasından dolayı kimya ve elektrik konusuyla alakalı e, soru sayısının artacağını düşünüyorum. E, o yüzden kimya ve elektrik konusu biraz bu sene bizim için önemli bir konu. Şimdi arkadaşlar indirgenme, yükseltgenme tepkimeleri dediğimiz redoks, yani burada redoks ne demek arkadaşlar? Öncelikle o kısma bir bakalım. E, redoks dediğimiz mesele indirgenmenin ve yükseltgenmenin olmuş olduğu mevzu. Yani red dediğimiz şey arkadaşlar burada redüksiyon, redüksiyon, oks dediğimiz mesele ise arkadaşlar oksidasyon olarak karşımıza gelecek. Oksidasyon. Peki redüksiyon ne demek? Redüksiyon dediğimiz şey indirgenme tepkimesi. İndirgenme tepkimesi. Oksidasyon dediğimiz ise arkadaşlar yükseltgenme, yükseltgenme tepkimesidir. Şimdi tepkimeye giren maddelerin birbirine elektron verdiği kimyasal tepkimelere indirgenme, yükseltgenme veya redoks tepkimeleri denir. Şimdi burada redoks tepkimesi ile alakalı öncelikle oksijen bileşiklerinde eksi iki değerli kalır. Eksi iki aldığından dolayı üç kere iki eksi altı, demirin nötr olabilmesi için bu bileşiğin, ki biliyorsunuz bileşiklerin e, yüksüzdür. Bileşiklerin herhangi bir yükü yoktur. O zaman burada demirin artı üç almış olması lazım. Peki demir artı üç aldı. Element halinde olan demirimiz sıfırdır değerli. Şimdi Demire baktığımız zaman demir artı üçten sıfıra gelmiş. Artı üçten sıfıra geldi. Peki ne olmuş oldu? Artı üçten sıfıra indirgenmiş oldu. Yani değerli azaldı. Peki burada karbona bakalım. Oksijen eksi iki ise karbon dediğimiz artı iki değerli kalır. Peki karbondioksit dediğimiz meselede oksijen eksi iki ise eksi dört. O zaman buranın sıfır olabilmesi için artı dört olması lazım. Peki karbon ne yaptı? Karbon artı ikiden artı dörde değerliğini arttırmış oldu. Yani yükseltgenme dediğimiz bir durum, durum söz konusu oldu. Şimdi indirgenme ve yükseltgenme tepkimelerine redoksa yani nelere örnek verebiliriz? Arkadaşlar yanma tepkimeleri, bir maddenin oksijen ile reaksiyonu e, nedir? Bir indirgenme yükseltgenme tepkimelerine örnek olarak verilebilir. Asitlerin metallerle verdiği tepkimeler. Ondan sonra saç beyazlaması, yani burada baktığımız zaman illaki arkadaşlar bir e, yani duruma baktığımızda e, karşımıza gelen kimyasal olaylarda evet indirgenme yükseltgenme olayları mevcut olabiliyor. Ama gündelik hayatlara baktığımız zaman da saç beyazlaması da arkadaşlar e, kimyasal bir olay olup aynı zamanda nedir? Bir indirgenme yükseltgenme tepkimesine örnek olarak verilebilir. Fotosentez, solunum gibi olaylar redoks tepkimesidir deriz. Şimdi bununla alakalı redoks tepkimesiyle alakalı e, kısımda neler oluyor? Ne yapıyoruz? Biz redoks tepkimesini nasıl tanıyacağız? Onlara bir bakalım. Şimdi redoks tepkimelerin tanınması dediğimiz kısımda öncelikle şunu söyleyelim. Yükseltgenme basamakları ile alakalı durum bizim için önemli. Şimdi yükseltgenme basamakları dediğimiz e, öncelikle bir atom varsa bir bileşikte atomun yük değeri e, zaten biliyorsunuz ki element halinde sıfırdır. E, o zaman bir bileşikteki herhangi bir atomun yük değeri yükseltgenme basamağı değerli olarak bilinir. Neymiş? Bir bileşikteki herhangi bir atomun yük değeri yükseltgenme basamağı olarak tanımlanabiliyor. Peki bir tepkimenin redoks tepkimesi olup olmadığının anlaşılabilmesi için tepkimede her bir elementin yükseltgenme basamağına bakmamız gerekiyor. Yükseltgenme basamağına bakacağız ve burada yükseltgenme basamağında değişim var mı yok mu? Onunla alakalı durumlarda biz indirgenme olmuş ya da yükseltgenme olmuş diye yorum yapabiliriz.
Elementlerin yükseltgenme basamakları değişiyorsa, bakın yükseltgenme basamakları değişiyorsa tepkimemiz ne tepkimesidir? Redoks tepkimesidir deriz. Şimdi bu redoks tepkimeleriyle alakalı öncelikle dediğimiz gibi yani elementlerin serbest halde bulunan, dedik ki arkadaşlar element atomlarının demiri olsun arkadaşlar, burada işte sodyum olsun, potasyum olsun, e, bakır olsun, çinko olsun, değil mi? E, ve element moleküllerinin H iki, N iki, O iki, bakın bunlar element molekülü, bunlar element atomu. Tek başına yazılanlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Atomik element diyoruz. İki tane H iki, N iki, O iki gibi yazılanlara e, moleküler element diyoruz. Yükseltgenme basamağı sıfırdır. Bileşiklerde metaller pozitif yükseltgenme basamağına sahiptir. Şimdi bir A grubuna baktığımız zaman bir A grubuyla alakalı önemli olarak bilmeniz gereken linak diyoruz arkadaşlar. Burada linak, lityum, sodyum, potasyum bunlar daima ne alırlar arkadaşlar? Artı bir değerlik alırlar her zaman. iki A grubu metalleri, iki A grubu metallerinden mesela magnezyum daima artı iki alır. Kalsiyum daima artı iki alır diyoruz. Yükseltgenme basamağına sahiptir. Bileşiklerde oksijenin yükseltgenme basamağı genellikle eksi ikidir. Ama arkadaşlar şimdi peroksit dediğimiz bir durum var. Peroksit bileşiklerinde e, eksi bir değerlik alabiliyor. Nedir bunlar? Hidrojen peroksit. Şimdi hidrojen peroksit dediğimiz şey de H iki O iki değil mi? Şimdi H iki O iki de oksi hidrojen artı bir alır bir A grubunda. E o zaman burası artı iki yapar. Oksijenin kaç alması lazım? Nötr olabilmesi için bunun eksi bir alması lazım. Hidrojen peroksit diye okuruz. Sodyum Na iki O iki, sodyum peroksit, kalsiyum peroksit. Bir de arkadaşlar buralarda dedik ki eksi bir değerli kalır oksijen. O F iki bileşiğinde oksijen diflorür dediğimiz şeyde e, oksijen arkadaşlar flor biliyorsunuz ki sadece flor istisnai bir durum. Elektronegatifliği en yüksek olan sadece eksi bir alır. O zaman sadece eksi bir alıyorsa burası eksi iki yapar. O zaman oksijenin de yükseltgenme basamağı kaç olacaktır? Artı iki olacaktır. Yani burada oksijenimiz de artı iki değerlik almış olur. O F iki bileşiğinde. Hidrojenin yükseltgenme basamağı genellikle artı bir. Hidrojen sadece metallerle yaptığı hidrür bileşiklerinde eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Yani burada e, hidrojene baktığımız zaman mesela kalsiyum hidrür. Ne demiştik? Kalsiyum bileşiklerinde sadece artı iki almıyor muydu? E o zaman kalsiyum artı iki alacaksa kalsiyum artı iki aldı. Hidrojenin kaç olmuş olması lazım? Burası artı iki ise eksi bir olması lazım. O zaman hidrojen metallerin yanında sadece metalleriyle yapmış olduğu bileşiklerde ne yapmış oluyor arkadaşım?
Eksi bir yükseltgenme basamağına sahip olmuş oluyor diyeceğiz. Yani burada arkadaşlar e, özellikle bu konulara, yani yükseltgenme basamağıyla alakalı kısımlara baktığımız zaman bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim e, yükseltgenme basamağı dedikten sonra arkadaşlar halojenlerin, halojen dediğimiz ne arkadaşlar? yedi A grubu değil mi? Şimdi yedi A grubu bileşikleri ile alakalı durumdan bahsederken bileşiklerinde sadece eksi bir alıyor diyemiyoruz. Çünkü halojenler metallerle oluşturduğu bileşiklerde eksi bir değerlik alır. Bakın metallerle oluşturduğu bileşiklerde yükseltgenme basamağı eksi bir. Ama bunlar eksi bir ile artı yedi arasında da ne yapabilirler? Değerliğe sahip olabilirler. Yükseltgenme basamağına sahip olabilirler. Mesela K C L bileşiğine baktığımız zaman, evet hocam K C L bileşiğinde potasyum daima artı bir alır. O zaman klora eksi bir kalır. Peki ama K C L O bileşiğinde ne yapacak? Farklı bir değerlik alabiliyor. Peki ne alacak K C L? Bir bakalım arkadaşlar şuradan. Ee, K C L O bileşiğinde. Şimdi K C L O bileşiğinde oksijen ne dedik arkadaşlar? Eksi iki değerlik alır. E, o zaman potasyum dediğimiz şey bir A grubunda artı bir değerlik alır. Buna eksi diyorsunuz. Yükseltgenme basamağı bulurken arkadaşlar bu ilk, e, potasyumdan bir tane var. O zaman bir diyorum, artı bir diyorum. Artı klorun değerliği x, oksijen değerliği eksi iki ve bu yüksüz olduğu için sıfıra eşitlerim. Peki o zaman buradan x'imiz kaç gelmiş oldu arkadaşlar? X'imiz bir geldi. Yani artı bir geldi. Demek ki burada arkadaşlar e, eksi bir alıyordu. Burada ne oldu? Bakın sırasıyla. Burada eksi bir aldı. Burada artı bir aldı. Sonra arkadaşlar K C L O iki bileşiğine baktığımız zaman K C L O iki bileşiğinde diyeceğiz ki burada oksijenimiz yine eksi iki alacak. Buna artı bir diyeceksiniz. Buna x diyeceksiniz. O zaman e, potasyumun değerliği bir artı x eksi iki tane olduğu için eksi dört yapar sıfır. Ve x'imiz buradan kaç gelir arkadaşlar? X buradan üç gelir. Gördüğünüz gibi artı üç. Yani flor ise, flor istisnai bir durum. Bileşiklerinde daima eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir deriz. Bileşikler elektriksel bakımından nötral olduğundan bir bileşikteki atomların yükseltgenme basamaklarının toplamı sıfırdır. Bak yani burada gördüğünüz gibi hep sıfıra eşitledim. Bu bilgiden ve sabit değerlikle elementlerden faydalanarak değerli bilinmeyen bir elementin bileşikteki yükseltgenme basamağı hesaplanabilir. Şimdi köklerdeki çok atomlu. Kök dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Kök dediğimiz mesele mesela S O dört sülfat eksi iki kökü veya fosfat P O dört eksi üç. Yani iki çok atomlu iyonlara biz kök diyoruz. Yükseltgenme basamağı toplamı iyonun üzerinde ne varsa ona eşitlemeye çalışacağız. Şimdi bakalım.
H N O üç bileşiğindeki azotun yükseltgenme basamağını bulunuz demiş. Arkadaşlar hidrojen bir A grubunda hidrojen artı bir değerli alır. Peki azotun değerini bilmiyorum ama oksijen de bileşiklerinde eksi iki değerlik alır. O zaman H N O üçte H N O üçte arkadaşlar oksijenimiz eksi iki, hidrojenimiz artı bir, azotumuza x diyoruz. Peki hidrojenden bir tane var, bir artı azotun değerini x diyoruz. Oksijenden üç tane var, üç kere iki eksi altı yapar ve yüksüz olduğu için üzerinde herhangi bir yük yazmadığından dolayı sıfır derim. Peki x buradan kaç gelir değerli? X'in değerli artı beş gelir. Demek ki azotun yükseltgenme basamağı burada artı beştir derim. Şimdi burada üzerinde eksi var arkadaşlar. M N O dört eksi dediğimiz şeydi arkadaşlar. M N O dört per manganat dediğimiz şey. Peki oksijen eksi iki alıyordu. Yazalım buraya eksi iki. M N'nin manganın arkadaşlar yükseltgenme basamağını soruyor. X diyelim ben buraya. Peki mangandan ne var arkadaşlar? Bir tane var. X dedim. Oksijenden dört tane var. dört kere eksi ikiden eksi sekiz derim. Eşittir. Üzerinde kaç vardı? Eksi bir vardı. O zaman X'in değerli eksi biri bu tarafa atarsam arkadaşlar ne oldu? E, artı sekiz olarak geçmiş oldu. O zaman X'imiz kaç gelir buradan? Artı yedi olarak karşımıza gelmiş olur. Demek ki manganın değerliğini de bu şekilde hesaplamış oluyoruz. Şimdi burada gelelim arkadaşlar, birkaç tane örneğimiz var. Bunların yükseltgenme basamağı altı çizili olanların yükseltgenme basamağını hesaplayın demişim. Gençler bu nasıl bir e, element? Moleküler element. Peki moleküler element dediğimiz şey ne oluyordu? E, elementlerin ve atomların yükü sıfırdı. O zaman P dördümüz kaçtı arkadaşlar burada? Sıfır olacak. K M N O dörtte potasyum artı bir değerli kalacak. bir A grubunda artı bir dersin, mangana X dersin, oksijene eksi iki dersin. Hesaplayalım. Yani potasyum bir tane var, artı bir. Peki mangandan bir tane var X, oksijenden dört tane var, dört kere iki eksi sekiz eşittir sıfır dersiniz. Ve sıfır olabilmesi için X'in kaç olması lazım buradan? Artı yedi olması lazım. Şimdi N A B R O üç, oksijenimiz eksi iki, buna X dersiniz. Buna sodyum bir A grubunda artı bir dersiniz. Sodyumdan bir tane var. bir artı bromdan bir tane var. X dedim. Oksijenden üç tane var. üç kere iki e, eksi altı eşittir sıfırdan. X'imiz buradan kaç gelecek? sıfır olması için X'imiz beş gelmiş olacak. Peki Arkadaşlar şurası C iki O dört oksalat kökü. Şimdi bu oksalat kökü. Hidrojenimiz kaç alıyordu? Artı bir değerlik alıyordu değil mi? Şimdi bu artı bir alıyor. Oksijenimiz eksi iki alıyor. Buna X dedim. H iki C iki O dörtte karbon ikini soruyor. iki tane var e, hidrojenden. Ne diyeceğim? E, iki çarpı birden iki artı karbondan iki tane var. iki tane iki x oldu. Peki e, oksijene bakalım. Oksijen dört kere iki eksi sekiz dersin, eşittir sıfır olması gerekiyor. Şimdi iki eksi altı ne yapmış oldu? E, eksi sekiz e, eksi altı bu tarafa attım. Artı altı. O zaman x'in kaç olması lazım? altıyı da ikiye bölersek x'in üç olması lazım. Zaten üç kere iki altı, iki de burada var sekiz. Eksi sekizden sıfır olması lazım. Şimdi burada e, amonyum nitrat dediğimiz şey de arkadaşlar bunu iki türlü yaparız. Bunlar kök olduğu için N H dört dediğimiz şey amonyum arkadaşlar N H dört artıdır. Ve N O üç dediğimiz şey de eksi bir köktür. Nitrat köküdür. Ve burada amonyum ve arkadaşlar ve nitrattaki azotların değerini soruyor. Buna x dedim. Buradaki arkadaşlar azota da y dedik. Şimdi hidrojen artı bir alır, oksijen e, eksi iki alır. Buna artı bir, buna eksi iki diyorsunuz. Peki e, azottan x var dedik arkadaşlar. Hidrojenden e, dört tane var. Artı bir ile artı dört yapar ve kaç eşitleyeceğim? Üzerindeki yükü eşitleyeceğim. Artı bire. O zaman x'imizin kaç gelmesi lazım buradan? Eksi üç yapması lazım. Şimdi nitrat kökünde yani şu N O üçte ben buna y demiştim. O zaman y üç tane var arkadaşlar. Burası eksi iki idi. üç kere iki eksi altı eşittir. Nitrat kökümüz ne? Eksi bir mi? Eksi bir diyeceksiniz. O zaman burada y'miz kaç olacak arkadaşlar? Ee, beş artı beş olmuş olacak. Bunu bu şekilde bulmuş oluyorsunuz. Bakalım buradaki arkadaşlar silisyumun değerini soruyor. Buna yine x dersiniz. Buna oksijene eksi iki dersiniz. Ne yapar? Ee, x eksi dört ile ikiyi çarptım. Eksi sekiz. Eksi sekiz eşittir. Kaç olacak? Üzerindeki yük. Eksi dörde eşitlemeniz lazım. Peki eksi dörde eşitledikten sonra x'imizin buradan değeri kaç gelir? Artı dört olarak gelmiş olur. Şimdi buraya bakıyorsunuz. Oksijene zaten eksi iki veriyorsunuz. Buna x diyorsunuz. Aynı mantıkla x eksi altı eşittir sıfırdan ne olacak? X'imiz burada artı altı. Yine arkadaşlar kükürtün değerini soruyor. E, burada oksijene eksi iki veriyorsunuz. Buna x diyorsunuz. E, ne diyeceğim arkadaşlar? X eksi dört tane var. Eksi sekiz eşittir. Üzerindeki yükümüz ne? Eksi iki mi? Eksi iki dersiniz. X eşittir buradan artı altı mı gelir? Yine buna x dersiniz. iki tane var. Ha, kükürt altı A grubunda eksi iki değerli kalır bu sefer. E, iki x arkadaşlar iki x eksi ne yaptı arkadaşım? Eksi iki eşittir sıfırdan x'imiz burada artı bir değerlik almış oldu. Yani değerliklerini bulurken bu şekilde bulabilirsiniz. Şimdi bir redoks tepkimesinde elektron verme Şimdi arkadaşlar elektron verme yükseltgenme olayıdır. Peki elektron alma ise bakın elektron verme yükseltgenme. Peki elektron verme dediğimiz olay nasıl gerçekleşiyor? E, sodyuma baktığımız zaman mesela sodyum dediğimiz şey arkadaşlar e, sodyum artı bire geldiğinde bir tane elektron vermiş olur ve elektron sağ tarafta yazılıyorsa biz bu olaya elektron verme, sıfırdan yükseltgenme dediğimiz olay sıfırdan artı bire geldi ve bu yükseltgenme olayı olmuş oldu. Elektron alma dediğimiz olay da arkadaşlar nedir? İndirgenme olarak bilinecek. Örneğin demiş metalik sodyum ve klor gazının tepkimesi sonucunda sodyum klorür oluşması bir redoks tepkimesidir. Burada arkadaşlar iki tane yani şekil olarak gösterdik. E, sodyum dediğimiz şey e, C L ikiye klora e, molekülünü arkadaşlar e, element molekülü e, ne yapmış oluyor? Bir elektronlu arkadaşlar burada klora, diğer sodyumda arkadaşlar bir elektronun iki tane sodyum var. Buna verdi ve sodyum klorürü oluşturdu. Bu da elektronların almış oldu. Bu alınca eksi bir, bu artı bir, bu eksi bir, bu artı bir e, iyon yüküne sahip olmuş oldu. Evet, şimdi bakalım buradaki olay da arkadaşlar sodyum dediğimiz şeyde. Öncelikle diyorum ki bir elektron ne yaptı bu? Sodyum verdi. Bakın elektron sıfırdan artı bire geldi. Elektronunu vermiş oldu. Peki klor dediğimiz şey iki tane ne yaptı arkadaşlar? İki tane elektron aldı. İki elektron aldı ve buradaki eksi bir yük ile yüklenmiş oldu. Çünkü önünde de iki var. Bakın iki çarpı üzerindeki eksi bir eksi iki. Burası da eksi iki. Yani sol tarafla sağ tarafında iyon yüklerinin eşit olmasına dikkat ediyoruz. Peki elektron ne yaptı bu? Aldı. E, o zaman yükseltgenme basamağı sıfırdan neye geldi arkadaşlar? Artı bire. Sıfırdan artı bire. Bu sıfırdan neye geldi? Eksi bire. O zaman yükseltgenme basamağı arttı. Bunun yükseltgenme basamağı azaldı deriz. E, kendisi ne yaptı? Yükseltgendi. Kendisi sıfırdan artı bire yükseltgendi. Bu ise arkadaşlar sıfırdan eksi bire indirgendi. Peki karşısındaki ne? Arkadaşlar burada e, sodyumla biz ne yaptık? İki tane sodyum arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Öncelikle iki tane sodyum artı işte C L iki, iki tane ne oldu arkadaşlar? Na C L oldu. Şimdi bu sodyum sıfırdan artı bire ne yaptı? Yükseltgendi. Ama bu sıfırdan eksi bire ne yaptı? İndirgendi arkadaşlar. Şimdi sıfırdan eksi bire indirgendi diyoruz. O zaman sodyum karşısındakini ne yapıyor? İndirgemiş oluyor.
Sodyum karşısındakini indirgedi. E, klor ise karşısındakini ne yaptı? Yükseltgedi. O zaman şunu diyebilir miyiz? Klor yükseltgen bir özelliğe sahiptir. Sodyum ise indirgen bir özelliğe sahiptir. Şimdi bu şöyle bir tepkimemiz var. Redoks tepkimesi olup olmadığını e, bulunuz demiş. O zaman beraber bir bulalım arkadaşlar redoks tepkimesi mi? Element halinde neydi? Bakın burada magnezyum element halinde sıfırdı. Ee, peki magnezyum hidroksit. Arkadaşlar magnezyum hidroksit bileşiklerinde şunu da söyleyelim. Hidroksit eksi bir değerli kalır. O zaman eksi bir ise eksi iki yaptı. Buranın ne olması lazım? Zaten magnezyum iki A grubundadır. Artı iki yapar. Peki hidrojen nedir? Element halinde yine sıfırdır. Peki H iki O bileşiğinde H iki O bileşiğinde oksijen eksi ikidir. Hidrojen de artı birdir. O zaman hidrojen değeri artı bir. Peki bu magnezyum sıfırdan artı ikiye ne oldu? Yükseltgendi. Yükseltgendi. Peki yükseltgendi. Hidrojen ne oldu? Artı birden sıfıra. Tabii ki de indirgendi. İndirgendi. Peki şunu diyebilir miyiz? Bu yükseltgendi ama karşısındakini indirgediğinden dolayı nasıl bir özelliğe sahipmiş? Arkadaşlar indirgen özelliğe sahip. Bu indirgendi nasıl özelliğe sahip? Karşısındakini yükseltgediği için sıfırdan artı ikiye yükseltgen e, diyoruz arkadaşlar. Yükseltgen bir özelliğe sahiptir deriz. Evet. Yükseltgen ve indirgen madde dediğimiz olay. Şimdi bir redoks tepkimesinde yükseltgenmeye sebep olan türlere yükseltgen madde deriz. Yani sonuç olarak bir maddeyi